Merhabalar dostlar, arkadaşlar 14 Ocak 2025 tarihinde neler oldu hemen şöyle bakalım kısaca teknik anlamda. Bakın arkadaşlar, daha önceki canlı yayınlarında gerek TikTok'ta gerek de arkadaşlar YouTube'da yaptığımız canlı yayınlarında yukarıda 10.190 nereden geliyor arkadaşlar? Bakın şu bölgeden geliyor. 10.190'ı geçemeyen borsanın aşağı doğru tekrar salınma ihtimalinden bahsetmiştik. Tam da şu bölgeden bahsettik arkadaşlar. Peki oldu mu arkadaşlar? Evet, bakın 3 gün kapanış yapamadığından dolayı 12. ayın 6'sı ile 9 arasında arkadaşlar 3 gün peş peşe kapanış yapmadı, aşağı doğru geldi. Aşağıda şu desteği yokladı 9578'e, şu an tekrar yukarı çıkıp tekrar 10.190'a yanaşmaya çalıştım arkadaşlar. Yeterli gelmeyince aşağı doğru düzeltmesini yaptı. Velhasıl olayımız şu gözüküyor benim anladığım kadarıyla. Bakın şurada ciddi bir gap'imiz de vardı. Şu bölge için konuşuyorum. Bu gap'imizin bölgesi arkadaşlar baktığımız zaman yukarıda 9690.44 vardı. Bunu aşağı doğru kıramamıştı. Ve bugün itibariyle arkadaşlar 9679'a kadar gevşedi. Yani yaklaşık 11 puan altına kadar indi ama kapanışı 9715'ten yaptı. Bu kısmen de olsa bizim için güzel bir şey. En azından esas niyetin şuradaki gap'i doldurmak olduğunu düşündük arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum, bakın 9578'in altındaki 3 tane kapanış bir sonraki hamlede bizi 9030'a kadar götürebilir. Buraya dikkat etmek lazım ama hani benim kendi kanaatim %100 doğru olma ihtimali yok arkadaşlar. Tabii ki de benim kanaatim 9578'e gelmeden tekrar yukarı doğru bir dönüş sergiler diye düşünüyorum. Ve artık şuradaki gap gündeme girer arkadaşlar. Bakın şurada da 2 Ağustos'ta bir gap'imiz oluşmuştu aşağı dönüşte. Ve arkadaşlar burayı gözüne kestirirler diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar. Her şey güzel olacak mı diye soracağız ama güzel bir tarafı daha var. Bakın fiyatlar düşerken arkadaşlar hacimleri son 4 gündür bir düşüş olması bizim için bir avantaj olarak da karşımıza çıkıyor. Eğer hacimli bir düşüş olsaydı biraz bizim için sıkıntı olabilirdi. Hadi hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.